Merhabalar çocuklar. Dün itibariyle yeni haftamıza başlamış bulunmuştuk. Ee, çocuklar dün Engelliler Haftası hakkında konuştuk. Engellilerin yaşamlarını nasıl kolaylaştırabileceğimizi, yaşadığı zorlukları biraz anlamaya çalıştık. Bugünse konumuz birikim olacak çocuklar. Biriktirmekten aklınıza gelebilir. Neyi biriktirebiliriz? Tabii ki de her şey birikebilir. Çiçek biriktirebiliriz. Bazıları çiçek çok seviyordur. Evinin her yerinde çiçekler vardır. Ee, kızlar Barbie bebeklerini biriktirebilir. Erkeklerin birçok arabası vardır. Araba biriktirebilir. Ama manevi birikimlerden ziyade biz aslında daha çok maddi birikimlerden, ekonomi birikimlerinden bahsedeceğiz. Dediğimiz gibi o oyuncak birikimi gibi şeyler genelde koleksiyon olarak ifade ediyoruz. Ama bizler bugün ekonomi hakkındaki, ekonomideki birikimden bahsedeceğiz. Öncelikle birikim nedir? Size sormak istiyorum. Birikim nedir? Siz birikim deyince sizin aklınıza ne geliyor? Çocuklar birikim ekonomide, yani parasal durumlardan, parasal olaylardan bahsedilirken ekonomi olarak ifade edilir. Ekonomide mal ya da e, paranın e, bir birikip çoğalması anlamına geliyor çocuklar. E, bizler şöyle söyleyebiliriz. Birikim yapmak önemli tabii ki de. Niçin önemli? Bizler evet şu an çok rahat çalışıyoruz, para kazanıyoruz ama önümüzü göremiyoruz. Yani yarın ne olacak, ondan sonraki gün ne olacak ya da iki sene sonra bizler ne olacağız, ne yaşayacağız bunları bilemediğimiz için mutlaka herkesin kenarında e, bir zor günler için saklayacağı, birikim yaptığı bir e, paradır ya da kıymetli bir eşyası bulunmak zorunda çocuklar. Çünkü insanlar evet şu an dediğimiz gibi dünkü konumuzda da biraz bağdaştıralım. Şu an sağlıklıyız, e, çalışıp paramızı kazanabiliyoruz ama e, bilmem dediğim gibi belli bir zaman sonra sağlıklı olup olmayacağımızı da bilemiyoruz. Bir e, kaza yaşayabileceğiz mi bunu da bilemediğimiz için kenarda mutlaka herkesin bir birikimi olması zorunda. Aynı zamanda çocuklar şundan da bahsedelim. Ee, evet herkesin almak istediği birçok şey vardır. Sizlerin de e, almak istediği farklı oyuncaklar olabilir. E, ya da daha pahalı şeyler olabilir. Pahalı e, şeyleri alabilmemiz için küçük küçük birikimler yapmak gerekiyor ki daha sonra onları elde edebilelim çocuklar. Bugün var olan bir liramızı e, zaten param yetmiyor deyip gereksiz yere harcarsak e, ertesi gün gelecek bir lirayla birleştirip aslında istediğimiz bir şeyi alabiliriz. O yüzden sabırlı, hani sabır konusunda konuşmuştuk ya, birikim yapmak aslında biraz da sabır işi. Sabrederek paramızın birikmesini beklememiz gerekiyor ki istediğimiz şeye ulaşalım çocuklar.
Sizlerin eminim ki birçoğunuzun evinde kumbarası vardır. Onun içine küçük küçük paralar atarak e, daha fazla paranızın olmasını sağlayabiliyorsunuzdur çocuklar. E, istediğimiz, dediğim gibi istediğimiz, almak istediğimiz şeylere ulaşabilmek için birikim yapmamız gerekiyor. Her gördüğümüz şeyi isteyerek, elimizde var olan şeyin tekrarını alarak maalesef israf etmiş oluyoruz ve birikimimize engel olmuş oluyoruz. Şöyle örnek vereyim. E, hatta belki sınıfta da bunun örneğini vermiştim. Bir kırmızı arabanız var. E, yeni bir oyuncakçıya gittiniz. Belki bir tık farklısı ya da bir tık büyüğü olabilir. Aa, bir kırmızı araba daha var. Onu ısrarlıca isteyip almak yerine, ha, bende kırmızı araba vardı zaten. Buna vereceğim parayı ben saklayayım. Bende olmayan bir şeyi ya da aa, ben bisiklet istiyordum. Bisikletim için para biriktiriyordum. Buna vereceğim parayı bisikletim için ayırabilirim diye düşünmeniz gerekiyor çocuklar. İsraf etmeden harcamamız gerekiyor ki birikim yapabilelim çocuklar. Dediğim gibi var olan elinizde varsa ya da gerçekten ihtiyacınız olmayan bir şeyi almak yerine ona vereceğiniz parayı bir kenara koyarak, orada saklayarak, biriktirerek daha önemli olan ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Ee, çocuklar israftan girdik, birikimden e, bahsediyoruz. Şöyle de bir örnek vermek istiyorum. Ee, sizlerin kıyafetlerini kullanma şekliniz de aslında burada da önemli. Çünkü kıyafetleriniz içinde yediğiniz yemeklere, her şeye para harcanıyor çocuklar. Ee, şöyle söyleyeyim, eğer ki kıyafetleriniz bir boyama yapıyorsunuz ya da bir oyun oynuyorsunuz. Ee, kıyafetlerinizi o anlamda temiz kullanmazsınız. Ay boya döküldü, dökülürse dökülsün gibi düşünürseniz o kıyafetiniz maalesef boyalar çıkmadığı zaman ya da lekeleri çıkmadığı zaman, eskidiği zaman onun yerine yeni kıyafet almak zorundayız. E, bu yüzden de oraya harcanılan parayı aslında bir kenara koyarak e, birikim de yapılabilir. O yüzden sizlerin eşyalarını, kıyafetlerini, yiyeceklerini, her şeyi e, dikkatli ve özenli kullanmanız gerekiyor ki birikime de katkısı sağlansın. Yani bu hafta bir tane kıyafet alındı. Ee, ama siz kıyafetlerinizi çok kötü kullandığınız için mecbur aileniz sizlere iki üç tane almak zorunda kaldığı için parasını aslında kıyafete harcamış oluyor. Ve birikim yapması gereken yerde sizin ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Tabii ki de ihtiyaçlarımız karşılanacak ama gereksiz yere kullanılan eşyalar, e, kötü kullanılan eşyalara harcanılan paralar maalesef ki bazen israf olarak ifade etmek zorunda oluyoruz. Sizler bu anlamda dikkatli olmanızı istiyorum. E, gereksiz yere para harcamamanızla beraber ailenize de gereksiz para harcatmamanızı istiyorum çocuklar. E, istediğiniz çok güzel oyuncaklar olabilir. Bunlar için birikimi siz yapacaksınız. Yani oyuncaklarınızı siz daha iyi biliyorsunuz. Var olan oyuncağı almayacaksınız ki e, istediğiniz oyuncağı ya da istediğiniz şeyi elde edebilirsiniz. Bunun için de çocuklar Sizlerin evde kumbaraları vardır. Onları kullanabilirsiniz. Kumbaralarınız yoksa birazdan beraber bir kumbara etkinliği yapacağız zaten. Çocuklar bir de her ülkenin kendine özgü bir para birimi var. Bizim ülkemizin de para birimi Türk lirası. Türk lirası çocuklar. Bizim ülkemizin para birimi Türk lirası. on T L, yirmi T L diye ifade ediyoruz çocuklar. E, para olarak da birikim yapabileceğiniz gibi aileniz altın olarak da birikim yapabilir çocuklar. Biliyorsunuz ki altın da kıymetli, e, karşılığında çok fazla para e, dönüştürebileceğiniz bir e, değerli bir eşya olarak düşünebiliriz çocuklar. E, o yüzden de sizlere bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Çok eski zamanlarda atalarımız dediğimiz insanlar, yani bizden çok çok eski zamanlarda dedelerimizin dedeleri bizlere zaten çok önceden bazı ipuçları vermiş. Atasözleri diye geçen e, atalarımızdan gelen dedelerimizin dedelerinin söylediği bazı sözler var. Onları da şöyle düşündüğümüzde hı, eskiden bile ne kadar değerliymiş birikim yapmak diye düşündüre, düşündüren sözler. Sizlere bazı örnekler vereceğim. Mesela damlaya damlaya göl olur demişler. Ve bunu biz hala kullanıyoruz. Damlaya damlaya göl olur. Sizce ne demek? bir lira, bir lira, bir lira attığımız zaman orada gerçekten çok daha yüksek meblağda paramız olabilir. İçine bir liradan ne olur? E, bu küçücük bir para olarak düşünmeyeceğiz çocuklar. Onun yanına gelen diğer paralarla para e, değeri artıyor. O yüzden de damlaya damlaya göl olur sözü aslında bize buradan bir ipucu veriyor. Pes etmeden, sabretmeden biriktirmeye devam edeceğiz. Ayağını yorganına göre uzat demiş atalarımız. Ayağını yorganına göre uzat. Çocuklar, yani senin beş liran varsa gidip beş liralık bir şey almak yerine on on beş liralık bir şey almak istersen olur mu? Olmaz tabii ki de. Ayağını yorganına göre uzat derken elinde paran ne kadar varsa o kadarını harca. Ertesi günü düşünerek harca. Bugün evde ekmeğin varsa gidip bir daha ekmek almaya gerek var mı? Yok tabii ki de, hem paran orada boşuna harcanacak hem de evdeki var olan ekmek e, yazık çürüyecek, küflenecek ve çöpe gidecek. O yüzden de e, ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gereken, gerekiyor derken de elimizdekinin e, kıymetini bilerek aynı zamanda ona göre bir harcama yapmamızdan bahsediyor. Sakla samanı gelir zamanı demişler çocuklar. Mesela ben bu bardakları e, lazım değil diye alıp atsaydım şu zamanda ben bunlara ulaşamayacaktım. Zamanı geldi, şu an kullanıyorum.
Tabii ki de her çöpü saklamayacağız ama ihtiyacımızın olabildiğini, sağlıklı ve temiz görünen şeyleri saklayacağız ki elbet bir gün onlar bize lazım olacak ve bir yerde mutlaka kullanacağız. O yüzden de her şeyi gereksiz diye görüp çöpe atmak yerine bunu nasıl değerlendirebilirim kısmını düşüneceğiz çocuklar. Şimdi dediğim gibi bu bugünkü konumuz birikimdi. Birikim yapmanın niçin önemli olduğunu biraz sizlere anlatmaya çalıştım. Eminim ki herkes e, bu noktada e, belli bir bilince ulaştığını düşünüyorum. Çocuklar dediğim gibi evinizde kumbaranız olabilir ama e, sizlerle şimdi e, ben bardak kullanacağım ama sizler istediğiniz e, herhangi böyle bir kapalı kutuyu da kullanabilirsiniz. Oyun hamurlarının kutularını mesela kullanabilirsiniz. Az önce bahsettik ya, sakla zamanı gelir zamanı dedik. E, onun için sakladığınız bazı eşyalarınız olabilir. Onları kullanarak bir kumbara yapmanızı istiyorum. E, ben burada iki bardağı birleştirerek elimde var olan materyallerden iki bardağı birleştirerek, süsleyerek ve şuradan bir e, deliğini açarak kumbaranın birikimimi yapmaya başlayacağım burada. Hatta kızıma da hediye edebilirim buna. Biraz da onun bu süreçte e, desteklenmesi ve alışması lazım. E, güzel bir başlangıç olabilir bizim için de. Dediğim gibi ben eva kullanacağım. Yapışkanlı evalar çocuklar. Yapışkanlı evaların arkasını açarak e, burada belli burayı sabitleyeceğim ve istediğim renklerde, hatta bunu kızımla da yapabilirim dediğim gibi. Kızımın istediği renklerde süsleyerek ve şuradan bir delik açarak kumbaramı tamamlayacağım. E, sizler farklı materyaller kullanabilirsiniz. E, farklı süslemeler yapabilirsiniz. İlla eva kullanmak zorunda değilsiniz. Kağıtlar, kurdeleler, ipler, bantlar, yapıştırıcılar, her şeyinizi ortaya koyup serbest bir çalışmayla bir kumbara oluşturabilirsiniz. Bakalım ne, nasıl kumbaralar ortaya çıkacak ama sizden bir söz istiyorum. O kumbaraların içini parayla doldurmanız gerekiyor. Sonra da istediğiniz e, güzel bir oyuncak ya da istediğiniz bir kitap olabilir. Onu almak için yeteri miktarda paranız olacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum dersinize, dersime katıldığınız için. Hepinizi kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.